Evet, bir çubuğa iki tane yüklü küre bağlanıyor. X küresi yalıtkan sapından tutulup Y'ye yaklaştırılıyor. Dönme yönüne baktık. O zaman X ve Y arasındaki kuvvet şöyle olması gerekiyor. Dönme miktarı X'in yük miktarına bağlıdır demiş. Kuvvet ne kadar fazlaysa cismi o kadar fazla döndürecek. Elektriksel kuvvet neydi? Coulomb sabiti çarpı yük miktarları bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani burada X'in yük miktarına bağlıdır dedik, bir doğru. X ve Y zıt cins yüklüdür. Şimdi bunların birbirini itmesi için X artı ise Y'nin de artı olması gerekir. Ya da X eksi ise Y'nin de eksi olması gerekir. Zıt değil, aynı cins yük olmalı. Dönme miktarı X'in uzaklığı ile ters orantılıdır demiş. Şimdi baktık. Ee, burada dönme miktarı X'in uzaklığı, yani şu aradaki mesafeye D dersem, D artarsa kuvvet ne olur? Azalır. Yani burada bu da ters orantılı olacak. Ya da aynı şekilde D'yi azaltırsam kuvveti artırırım, daha fazla döndürmüş olurum. Şimdi yan yana konulan iki yüklü tanecik arasındaki elektriksel kuvvetin şiddeti. Bakın bize burada kuvvetin şiddetini soruyor. Elektriksel kuvvet neydi? Coulomb sabiti çarpı yükler çarpımı bölü aradaki uzaklığın karesi. Yüklerin büyüklüğüne bağlı mıdır? Direkt bağlıdır. Çünkü çarpımları, e, çarpımlarını bulmam gerekiyor. Yüklerin cinsine. Şöyle yapsak, burada bir artı yük olsa, burada bir eksi yük olsa, X var, Y var. X, Y'yi ne yapacak? F X ile kendine çekecek. Y, X'i ne yapacak? F Y ile kendine çekecek. Şimdi burada F X'i bulmak istesem K çarpı ne yapacağım? Q X çarpı bak Q Y bölü aradaki uzaklık D olsun. D kare oldu. Buradan F Y'yi bulmak istesem hemen ne yapacağız? K çarpı Q Y çarpı Q X bölü D kare diyeceğim. Çarpmanın temel değişim özelliği. Yalnız şuna dikkat et. Q Y'yi bana eksi olarak vermiş. Şurada. Buradaki kuvvet yönleri. F X kuvveti, kuvvet vektörel bir büyüklüktü. F Y'ye eşit midir? Değildir. Tersine eşittir. Eksi vektörlerde ne demekti? Yön değiştirmekti. E, ama bana şiddetini sormuş. Şiddetini sorduysa F X'in şiddeti F Y'ye, yani kuvvetin büyüklüğü eşittir. Yüklerin cinsine bağlı değildir. Bunun bir tanesini artı, diğerini de artı yapsam bu sefer birbirini itecekler. Ama burada büyüklükleri yine birbirine eşit olacak. Yüklerin cinsine bağlı değil. Ortamın elektriksel geçirgenliğine bağlı mı? Bak F eşittir K çarpı Q X çarpı Q Y bölü D kareyi yazdık. Yalnız burada Coulomb sabitinin içerisinde bak bir bölü dört pi epsilon sıfır diye bir ifade gizli. Epsilon sıfır dediğim dielektrik sabiti.
Şimdi dielektrik sabiti aslında yalıtkanlık sabitidir diğer adı. Yani yalıtkanlık sabiti epsilon sıfır artarsa K ne olur? Azalır. K azaldığında kuvvet de azalır. Bakın bazen bunu ters düşünüyoruz. E, dielektriğin tam kelime anlamını bilmediğimiz için birazcık bizi hataya itebiliyor. Buna dikkat et. Yani dielektrik sabiti yalıtkanlık sabitidir. Ortamın yalıtkanlığı artarsa kuvvet ne olur? Azalır. Şimdi yüklü K ve L cisimleri bir kaba konuluyor. Tanecikler arası kuvvet hangileri ile değişir? Hemen bak yazdık. F eşittir K çarpı Q K çarpı Q L bölü aradaki uzaklık X kadar olsun. X kare dedik. Kabı suyla doldurmak. Kabı suyla doldurmak neyi değiştirir? K'yı değiştirir. Yani dört pi epsilon sıfır. Kabı suyla doldurduğumuzda K değişir. Daha dolaylı yoldan K değiştirdiği için kuvvet değişir. Yani bunu aldık. K ve L arasına tahta koymak. K ve L arasına tahta koyduğumuzda şöyle ortamın elektriksel geçirgenliğiyle oynamış oluruz. O yüzden bu da yani K ile oynamış oluruz. Bu da alınabilir. Daha kısa ayaklar kullanmak. Daha kısa ayaklar kullandığında K ve L'yi bak buralara atmış olursun. Tabi tahta yok burada. Aradaki uzaklık değişmeyeceği için e, burada tanecikler arası kuvvet değişmez. K ve L sabitleniyor, M dengede ise demiş. Hangileri kesin doğrudur? Şimdi burada K, L, K, M'ye baktığımda biri M'yi çekmesi, biri itmesi lazım. İkisi de iterse ne olur? M dengede kalamaz. Ya da ikisi de çekerse M dengede kalamaz. Ama hangisinin mesela L bunu çeksin, K ne yapsın? Bunu itsin. Şimdi buna artı dersem L'nin eksi olması lazım. İtmesi için K'nın artı olması lazım. Ya da bir diğer ihtimal M eksi ise L'nin olması lazım. Artı K'nın da eksi olması gerekiyor. Hangisi kesin doğrudur demiş. K ve L zıt cins yüklüdür demiş. Baktık K ve L her iki durumda da zıt cins, bir doğru. L ve M aynı cins yüklüdür demiş. Hayır, L ve M iki durumda da zıt yüklü oluyor. K'nın yükü L'den büyük olması gerekiyor. Şimdi K ile M'nin etkileşimine baktığında, L ile M'nin etkileşimine baktığında uzakta olanın yük miktarının daha fazla olması lazım. Çünkü uzaklığın karesiyle kuvvet ters orantılıydı. Bu da doğru. Cevap bir ve üç oluyor.
Şimdi hangi noktaya proton konulursa dengede kalır? Bir kere şunu bileceğiz. Proton nasıl yüklü tanecik? Artı yüklü tanecikti. Herhangi bir yere proton koyalım. Şurada bir A var. Bak A ile B'yi yerleştirdik. Araya bir de protonu koyduk. Az önce dediğimiz gibi B protonu ne yapacak? İtecek. Bir F B olacak. A protonu ne yapacak? Bu da itecek. F A. Bunun dengede kalması için F A ve F B'nin şiddetleri yani büyüklüklerinin birbirine eşit olması gerekir. Şimdi hemen A kuvvetini yazsak K çarpı, bak A'nın yük miktarı çarpı proton. Uzaklık ne kadar bilmiyorum. Burada buna D A'nın karesi diyeyim. Hemen B'nin protona olan kuvvetini yazıyoruz. Q B çarpı protonun yükü bölü D B'nin karesi. Dengede kalması için A ve B'nin şiddetlerinin eşit olması gerekiyor. O zaman bir şey, bak şuradan bunlar birbirine eşitse, bir şey bir şey eşitse, o şey başka bir şey eşitse bunlar da birbirine eşittir diyeceğiz. Yani K çarpı Q A çarpı Q bölü D A'nın karesi, o da bölü D B'nin karesi oldu. Şimdi bunları böyle oranlarsak çatır çutur bunlar gitti. Yani bize burada ne vermiş? Q A'yı otuz altı olarak veriyor. Bunu dört olarak veriyor. Bas içler dışlar çarpımını. A'nın B'ye oranı, tabii kareleri bunlar. Ne gelecek? otuz altının dörde oranı. Al kök içine bunları. A'nın B'ye oranı altı bölü iki. Yani iki D A eşittir altı tane D B. Bunlar uzaklıklardı. Bak A'ya o zaman altı x dersem B'ye ne diyeceğim? iki x. Yani bu şu demek. A'dan zaten tamamına baktık. Bak sekiz birim mis gibi soru tertemiz çıkacak şimdi buradan. A'dan altı birim gittiğimizde B'den iki birim gidip N noktasına ben protonumu koysam dengede kalıyormuş. Sabit X, Y, Z kürelerine etki eden bileşke kuvvetleri sıralayınız demiş. Hemen şöyle yapacağız. Bak burada üç tane özdeş yüküm var benim. Ee, artı Q, artı Q, eksi Q özdeş değil. Büyüklükleri eşit. Şimdi herhangi birine baksam buradan F eşittir K çarpı Q çarpı eksi Q bölü X kare desem. Bu kuvvetlerin üçünün de şiddetleri ne olur? Aynı olur. Hemen bak şöyle uzattık. Bunlar işimize yarayacak şimdi bizim. Şimdi Y'yi ilk olarak Y'yi inceleyelim. X Y'yi ne yapacak? Kendine çekecek. Bak buna F demiştik.
F ile kendine çekti. Z Y'yi ne yapacak? F ile itti. Şimdi baktık X Z'yi ne yapacak? F ile kendine çekecek. Y Z'yi ne yapacak? F ile itti. Buradan Z X'i ne yaptı? Kendine çekti F ile. Buradan Y Z'yi de F kuvvetiyle kendine çekti. Ee, burada e, üç kenarı da eşit eşkenar bir üçgen var. Buralar altmış derece. Çak altmış derece hepsine. Bak e, şu açı kaç geliyor? yüz yirmi derece. O zaman bunun bileşkesi ne olur? F kadar olur. Bak, bu açı da yüz yirmi derece geldi. Bunun bileşkesi de şöyle F kadar. Bunun aradaki açı altmış derece. O da F kök üç oldu. Bunları sıraladığımızda en büyük F X olur. F Y de F Z'ye eşittir diyoruz. Çember merkezindeki yüke etki eden bileşke kuvvet kaç? K Q bölü R karedir demiş. Şimdi buradan hemen bak F eşittir. Buraya bir tane Q kare, Q kare. F eşittir K çarpı Q çarpı herhangi birine bakalım. Q çarpı şu ikisine baktık. Eksi Q, aradaki uzaklık çember olduğu için şuralara X, X diyebilirim. Yarıçap her yerde eşittir. X kare dedik. Aa bak R, dem-, R demiş zaten. Biz X dedik. Öyle devam edelim. Hiçbir şey olmaz. Ee, güzel. Şimdi eksi artıyı ne yapacak? Şöyle kendine çekti. Bir F diyelim buna. En sonunda açarız bir daha. F ile kendine çekti. Bu eksi artıyı ne yapacak? F ile kendine doğru çekecek. Ama artı iki Q artı Q'yu ne yapacak? Bak K çarpı Q çarpı iki Q bölü X kare dediğimde bu F X olsun. Bu da iki F'e eşit olacak. Ama e, yük cinsleri ikisi de artı olduğu için buraya doğru iki F ile itti. Güzel. Bunların bileşkesi. Bak burada bir tane F var. Burada bir tane F var. Aradaki açı yüz yirmi derece. Şurada iki F'im vardı. Şöyle ayrıca gösterelim. Buralar altmış derece, altmış derece olduğu için bu iki kuvvetin bileşkesi de buraya F olarak gelecek. Yani üç F ile o da üç K Q kare bölü R kare olacak. Geç. Bunu da geç. sekizinci soru. <clears throat> Çok affedersiniz. Şimdi Q birin Q iki oranını sormuş ama şöyle yapacağız. Q bir, bak burada bir F var. Az önceki soruda benzer. Şunun bileşenlerine ayrılmadan, yani bileşkesi alınmadan önceki hali. Burası da F olur. Burası da F olur. Şöyle yazdık hemen.
Ee, Q iki Q'yu ittiği için Q ikinin işareti artıdır. Bak Q bir Q'yu çektiği için eksidir. Şimdi ben bu F kuvvetini buluyorum. Önce şuna e, F, şuradaki F'i bulacağım önce. Ne olacak? K çarpı Q iki çarpı Q bölü iki D'nin karesi. Şuradaki F'i yazıyoruz şimdi. F eşittir K çarpı Coulomb sabiti Q bir çarpı Q bölü aradaki uzaklık D kare. Süper. Bir şey bir şeye eşitse, o şey başka bir şeye eşitse, bu şeyle şu şey de birbirine eşittir dedik. Şimdi hemen o zaman K çarpı Q iki çarpı Q bölü dört D kare eşittir K çarpı, bak şimdi bunlar gitti. Bunlar da gitti. Q birin Q ikiye oranını soruyor. Q birin Q ikiye oranı buradan bir bölü dört deme. Yük büyüklüklerini sorsaydı evet oran bir bölü dört olurdu. Ama ben burada ne buldum? Kuvvetlerin yönlerine bakarak etkileşimlerine inceledik. Bu eksi yüklüymüş. O zaman bu eksi bir bölü dörttür. Şıklarda muhtemelen bir bölü dört olacak. Taklaya gelme, dikkat ediyorsun. Dokuzuncu soru. Q bir ve Q iki yükünün artı Q yüküne etki eden kağıt düştü. Q bir ve Q iki yükünün artı Q yüküne etki eden bileşkesi veriliyormuş. Q birin Q ikiye oranı soruyormuş. Bak tertemiz soru. Q bir artı Q'yu ne yapmış? İtmiş. Güzel. Bunun işareti artı o zaman. Q iki artı Q'yu ne yapmış? İtmiş. Bunun işareti de artı. Bu da iki birim itmiş. Nereden buldum? Bileşenlere ayırdım. Oğlum nereden bulduğumu var mı işte? Apaçık ortada. Bu F olsun. Bu iki F olsun. O zaman F kuvvetini yazdığımızda F neye eşit olur? K çarpı Q bir çarpı Q bölü uzaklık. Bak dört birim. dört birimin karesi. Burada iki, e, iki F neye eşit olacak? K çarpı Q iki çarpı Q bölü burada iki birimmiş. iki birimin karesi. O zaman direkt bunları oranlayayım. F bölü iki F yazdım. Bak şunları oranlıyorum. Ee, buradan K çarpı Q bir Q bölü on altı. Üf be, çok hiç sevmiyorum şöyle oranlamayı. Bir sürü iş çıkıyor başımıza. F'ler gitti, K'lar gitti, Q'lar gitti. Bununla bunu sadeleştirdim. dört kaldı. Sonrasında buradan da Q birin Q ikiye oranı F'e ne geliyor oğlum? iki geliyor değil mi? iki geliyor.
Aynen. Cevap Q birin Q iki oranı iki olacak. Bak Q bir artı Q iki artı, en sonunda bunları e, kontrol etmeyi unutma. İkisi de artı olduğu için yük oranları artı iki olacak. Q bir ve Q iki yükünün bileşkesi gösterilmiş bize. Q birin Q iki oranı sordu. Şimdi bak burada bir terslik var. Bu bunu itse böyle bu tarafa, bu bunu çekse ya da itse birazcık işler karışıyor. O zaman şöyle yapacağız bunun bileşkesini ayırırken. Şimdi Q ikiden artı Q yükünün üzerinden geçecek şöyle bir ışın gönderdim. Sonra Q birden şöyle artı Q'nun üzerinden geçecek bir ışın gönderdim. Bir yükün üzerinden geçsin. Şimdi maviye paralel bir de yükün ucundan geçecek bir ışın gönderiyorum şöyle. Sonra da yükün üzerinden geçmişti, bir de yükün ucundan geçecek şekilde şöyle bir ışın daha gönderdim. Aa bak ben şu arada kalanlar işte bu kuvvetin bileşenleri. Bak tertemiz. Buna F dersem buna ne diyeceğim? Bir birim bir birim F kök iki dedim. Tamam, soru takır tukur gelecek zaten şimdi. Hemen şurada F kuvvetini yazıyorum. F eşittir Coulomb sabiti çarpı Q iki çarpı Q bölü aradaki uzaklık iki birim. bir, iki. Sonra F kök ikiyi yazıyorum. K çarpı Q bir çarpı Q, aradaki uzaklık bak iki, iki, alt Pisagor'u, oradan da iki kök ikinin karesi gelecek. Şimdi yine bunları oranlıyorum. F'in F kök ikiye oranı K çarpı Q iki Q bölü dört. Buradan da K çarpı Q bir Q bölü e, ne oldu? sekiz oldu. Şimdi bunları sadeleştirdik. Bunlar gitti. F'ler de gitti. Q birin Q ikiye oranı burada da bir iki kaldı. Hmm. Buradan iki kök iki gelecek. Şimdi baktık Q iki Q'yu itti, artı Q'yu ittiği için Q iki artı Q bir artı Q'yu ittiği için bu da artı. Yani bu oran, yükler oranı iki kök iki olacak cevabımız.